Ey yavrum be, 15'lik kova. Kova doldu. Daha devam etse taşacak. Sonra arabam yatak sardı. Sarar tabii. Bak. Bak. Olduğu gibi mazot kokuyor. Yağ kaydırma özelliğini bile kaybetmiş. Yani böyle bir kasaplık yok. Bunun iki sebebi var arkadaşlar. Yani bu arabanın enjektörlerin üzerinde 4 tane yuvarlak keçesi var. Boş. Orijinal. Bu keçeler değişecek bir. İkincisi bu arabaya mazot pompası yapılmış. Mazot pompası, bunu da yapan Bosch servis ha. Bir sahtekar var. İsmi mevzu bahis değil. Şerefsizin önde gideni. Bir iş yaptırırsın. Ondan sonra yaptığı işin arkasında durmaz. Yaptığı işler hep boka sarar. Öyle şerefsiz birkaç tane pompacı var biliyor musunuz? İki telli de. Bu da onlardan birinin mağduru. Ondan sonra da ben yaptığımda sağlamdı der. Ben bu şerefsizlerle çalışmıyorum. Ayrı konu. Ama işte iş yaptıranlar da böyle mağdur oluyorlar. Bunlara üzülüyorum. Yazık, günah. Şu araba yatak sarsa buna bir motor yapmak 40 bini geçiyor. Günah değil mi? Aynı olay, aynı boku da yediler bir kere. Bundan sonra da yaptıkları hiçbir işin arkasında durmuyor. Böyle namussuz herifler işte bunlar. Bunun arızası pompanın altındaki. Şimdi nasıl göstereyim ben size bak. Şöyle göstereyim bak. Bunları niye size çekiyorum? Bilin diye. Mesela bakın şimdi şu pompa. Mazot pompası, tamam mı? Bunun şurada şu kasnağının arkasında şurada bir keçesi var. Şuradaki keçesi. Bunun bu kadar bölümü yağ pompasının içinde çalışıyor. Şuraya kadar. Şuradan bir o-ringle. Şu keçe patlak. Buradan mazot giriyor arkadaşlar. Bunun içine dolaşıyorken şu keçeden buraya basıyor. Buraya basınca ne oluyor? Karterin içine direkt mazot gidiyor. Yani şu döndüğü yerdeki şuradaki keçeleri patlıyor. Ondan sonra bu haysiyetsizlerle uğraşıyor millet.